Bazıları harflerin kendilerinden yola çıkarak çeşitli yorumlar yapıyorlar. Mesela Yasin'e Hazreti Peygamber'i kastediyor. Taha ile Hazreti Peygamber'e hitap ediyor şeklinde demiş İbn Abbas. Ama bunların delaleti, yani buna delalet ettiklerine dair bir kat'iyet yok. Peki Kur'an'dan bazı şeyler gizli saklı böyle anlam, yani anlamı belirgin olmayabilir mi? En büyük kanıt işte bu kesik harfler. Hani bazıları diyor ya Kur'an-ı Kerim işte her şey apaçıktır işte yani her anlam. Evet, Kur'an beyin apaçık ayetler ihtiva ediyor. Kitab-ı Mübin okuyan kimseye kesin kes yolu gösteriyor. Burada problem yok. Ancak Kur'an-ı Kerim'in bu dinamik tarafını yok etmiyor. Kur'an aynı zamanda zaman içerisinde inkişaf edecek yanlarının da olacağını kendisi söylüyor. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ. Onun haberlerini bir süre sonra bileceksiniz. Yahut سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا, ayetlerini size gösterecek, tanık olacaksınız. Veya başka bir ayet لِكُلِّ نَبَإٍ مُسْتَقَرٍ. Her verilen nebe'in, haberin istikrar kılacağı, ortaya çıkacağı bir zaman vardır. Mesela Cenab-ı Hak buyuruyor يَوْمَ تَأْتِ السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُب۪ينٍ. Gök bir gün duman ile geldiği zaman onun cereyan edeceği, ortaya çıkacağı bir zaman söz konusu olacak. Öncekiler okumuşlar mesela Neml suresinde, Nehl suresinde وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَةً وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Allah eşekleri, katırları binesiniz ve zinet olsun diye sizin için yarattı. Bilmediğiniz daha nice şeyler yaratıyor dedi. Öncekiler kim bilir ne düşündüler, daha nicelerini yaratıyor. Bugün ayette o anılanlara çoğu zaman bilmiyoruz bile. Artık çoğumuz o diğer yarattıklarına biniyoruz. Yani Kur'an'ın dinamik yanını da göz ardı etmemek lazım. Ola ki bunlar da bugün için bizim henüz manasını bilmediğimiz ama ileriki nesillerin, bilmiyoruz ki bizden sonra daha kıyamete değin ne kadar bir nesil yaşayacak. Onların, onlar için bir ayet, onlar için mübin olacak. Bugün için bize henüz beyanı kısmı açık değil. Cenab-ı Hak beyan ediyor ya sürekli. ثُمَّ اِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ. Onu beyan etmek de bizim işimizdir diyor Hazreti Peygamber'e. O günden bugüne Kur'an bir beyan, dinamik bir süreç yaşıyor. Ancak bu öncekilerin bir şeyden yana eksik kaldığı anlamına değil. Onlara da ilgili ayetler kesin kes gerçeği önlerine koydu. Sonrakilere daha farklı. Yine onları bağlayacak ve onları kesin kes hak karşısında kabule zorlayacak beyanatını Kur'an yapıyor. Kur'an'ın böyle bir dinamik yanı var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Bunu da kendisi Kur'an'ın açıkça bildiriyor. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ. Onun haberlerini bir süre sonra, kısa bir süre sonra göreceksiniz. Veya ilim yapacaksınız. Eski tefsirlere bakınız mesela Hadid ayetiyle ilgili tipik bir ayettir o da. وَاَنْزَلْنَا الْحَدِيدَ, ve biz demiri de indirdik. Öncekiler, müfessirler hep buna ey bi ma'na halakna, yani yarattık manasınadır dediler. Ta ki günün birinde ilim dünyası dedi ki yer de, demir yer elementi değilmiş. Yerin kendi asli elementlerinden değilmiş. Bilmem ne kadar e, milyarlarca yıl önce gökten Yağmur yağar gibi yağmış. Harici bir elementmiş. Yeryüzüne ait bir element değilmiş. Ve yeryüzü gibi bir gezegende oluşması asla ihtimal dahilinde değilmiş. Nebulalarda, olağanüstü yüksek sıcaklıklarda oluşan bir şeymiş demir. Allah ayette ve enzelnel hadida, demiri de indirdik diyor. Ve o ayette en önemli kelime olarak onu seçip surenin adına El-Hadid suresi oluşuyor. Demek ki Kur'an'ın böyle bir dinamik yanı da var. Bu anlamda da Kur'an elbette ki incelemeye değer. Bu yanını böyle kapatanlar, bu anlamda incelemeye iyi, e, hoş karşılamayanlar çok haklı değiller. Bunlar hurufu mukatta boşuna konmamış burada. Kul okusun da ya bununla ne demek istiyor desin. Ha bulabilirse, Cenab-ı Hak ona inkişaf ettirirse ne güzel. İnkişaf ettirmez de sonrakilere bekletirse Allah kime hangi ayetini göstereceğini kendisi seçiyor.
Şimdi sonradan indirilen
Normal anlamlarını anladığımız ayetlerde bile kimimizde hangi yankıyı, hangi derinliği oluşturduğunu bilmiyoruz. Bazıları okuyup uçuveriyor. Şunu gördüm, bunu gördüm diyor ayette. Biz pek zaman sonra aa o senin dediğin derinliği fark edebildim diyebiliyoruz. Yahut tekrar tekrar okuduğumuz bir ayette üç boyutlu resim gibi arka tavanı, arka planı pek zaman sonra keşfedebiliyoruz, okuyabiliyoruz.
Ankebut suresinde Hocam demirin indirilmesi olayının insanın yaratılmadan önce mi inmesi gene gerekiyor değil mi? Çünkü insan bedeninde
Yani ayette bunu insan öncesi sonrası demiyor Cenab-ı Hak.
insan bedeninde demir olmuyor.
<clears throat> Ve enzelne mazi sigayla söylüyor. Demiri de indirdik diyor.
Hayır demek istiyorum, insanın bedeninde demir olmadan olmuyor.
Hı hı.
O zaman insandan önce mi?
Zaten insandan önce inmiş. Yani, yani böyle bir yağmur insanoğlu yaşamadı gökten. Zaten yerküre o dönem şu istikrarlı haline henüz kavuşmuş değil herhalde.